Altinboynuz sosyal tesislerine geldik. Yeni açılmış. Böyle Haliç'in kenarında. Kocaman bir bahçesi var. Harika. Şimdi içeri girip ismimizi yazdıracağız. Çok kişi yoksa. Tesis böyle. Şimdi salona gireceğiz. Çok güzel yapılmış. Bakalım içi nasıl.
İşe değil, evime gideceğim.
Engelli girişi var. Park yeri de var. Motoru ücretsiz soktuk. Burası bekleme yeri. İsmimizi yazdırıyoruz. Üstte ve altta yemek yerleri. Ortada böyle çok güzel bir yeşil alan var. Çok hoş. Çok beğendim.